Hiç öyle bir kapı çalmış mıydın ki, ne kadar zorlarsan zorla, ne kadar yalvarsan yalvar, bir türlü açılmadı? Belki o ilişkiydi, belki o iş, belki o şehir, belki o hayal. İçinden ya bu olmazsa ben ne yaparım diye düşündün mü? İşte tam burada, tam o yıkıldığın anda Allah sana bir şey fısıldıyor. Senin için daha büyük bir yol var. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle İbn Arabî'nin en derin fikirlerinden biriyle yüzleşeceğiz. Bir fikir değil aslında, bir teselli de değil. Bu, senin hayatının tam ortasında yaşadığın o karanlık anları anlayabilmek için bir anahtar. İbn Arabi der ki, Allah seni bir yerden alıkoyuyorsa seni başka bir yere taşıyor demektir. Sen kapıya takılıp kalıyorsun, o ise senin için bir yol açıyor. Biz insanlar çok garibiz. Bir şeyi kafamıza koyarız, ona tutunuruz, sanki o olmadan hayatımız bitecekmiş gibi. O kişiyle olmak zorundayız, o işi yapmak zorundayız, o evde oturmak zorundayız. Ve Allah o kapıyı kapatınca biz kırılırız. Neden ben diye sorarız, neden bana bu oluyor diye ağlarız. Ama İbn Arabi bize şunu hatırlatıyor. Sen kapıya bakıyorsun, Allah yola bakıyor. Sen kaybı görüyorsun, Allah kazancı görüyor. Sen bitişi hissediyorsun, Allah başlangıcı hazırlıyor. Tabii bu sözler kolay geliyor kulağa, değil mi? Hay Allah büyük bir plan yapıyormuş, ne güzel. Ama sen o andasın, o ızdırap içindesin, gece uyuyamıyorsun, gündüz düşünüyorsun, her şey anlamını kaybetmiş gibi geliyor. İbn Arabî'nin sözleri bu acıyı hafifletmiyor belki ama sana bir şey veriyor, anlam. Ve insan acıya dayanabilir ama anlamsızlığa dayanamaz. Beklediğin kapı açılmadı. İyi, şimdi sana soruyorum, ya o kapı senin için değildiyse, ya sen o kapının arkasında kaybolacaktın, ya Allah seni daha büyük bir menzile taşımak için o eşikten geri çekti? İbn Arabî'nin öğrettiği şu, kapanışlar açılışlardır, kayıplar kazançlardır, gecikmeler hazırlıklardır. Sen sadece şu anı görüyorsun, Allah ise senin tüm hikayeni görüyor. Şimdi bir dur ve düşün. Geçmişte kapanmış bir kapı vardı değil mi? Şimdi geriye dönüp baktığında o kapı kapanmasaydı bugün nerede olurdun?
Hatırlıyor musun o zamana kadar tek istediğin şeyin o olduğunu? Ona ulaşmak için aylarca, belki yıllarca çabaladın. Bütün enerjin oraya gitti. Duaların o kapıya açıldı ama olmadı ve sen yıkıldın. Şimdi sana şunu soruyorum. Ya o yıkılış senin kurtuluşundu?
İbn Arabî'nin hayatında böyle bir an var. Genç bir talebe, bilgiye susamış, tarikatlardan tarikata koşuyor, her büyük üstadın kapısını çalıyor. Ama içinde bir boşluk var, aradığı şeyi bulamıyor. Sonra bir gün Kurtuba'da yaşlı bir kadınla karşılaşıyor. Ona sorular soruyor, yol soruyor. Kadın ona şöyle diyor: Sen hala bilgiyi dışarıda mı arıyorsun? Bilgi içinde, kapı içinde. Sen kapılara takılıp duruyorsun ama asıl menzil sende. Bu cümle İbn Arabî'yi sarstı. Yıllarca dışarıda aradığı şey içindeymiş. Çaldığı kapılar aslında ona bu kapıyı göstermek içinmiş. Her ret bir yönlendirmeymiş, her hayal kırıklığı bir temizlenmeymiş. Sen şimdi ne düşünüyorsun? Bu çok soyut, benim derdimle ne ilgisi var diye mi? Ama dur bir dakika, senin o kapın ne? O iş miydi? O sevgili miydi? O şehir miydi? İyi, şimdi sor kendine. Sen o şeyi mi istiyordun yoksa o şeyin sana vereceğini düşündüğün huzuru mu? İşte tam burası önemli. İbn Arabî diyor ki, biz genellikle aracı istiyoruz ama amacımız başka. Biz o kişiyi istiyoruz çünkü sevilmek istiyoruz. O işi istiyoruz çünkü değerli olmak istiyoruz. O şehri istiyoruz çünkü başka bir hayatın kapısı sanıyoruz. Ama Allah diyor ki, ben sana doğrudan verebilirim ama önce sen o araca olan bağını bırakmalısın. Zor değil mi? Çünkü sen o kapıyı çalarken kimliğini ona bağladın. Ben o işi yapan biriyim dedin. Ben o kişiyle olan biriyim dedin. Şimdi kapı kapanınca sen de yok oluyormuşsun gibi geliyor. Ama İbn Arabî diyor ki, hayır, sen yok olmuyorsun, sen bulunuyorsun. Kapı kapandı. İyi, şimdi başka bir şey olacak. Belki daha güzel bir kapı, belki hiç kapı olmayacak. Çünkü sen duvar delmeyi öğreneceksin. Belki içeriye girmeyi bırakacaksın çünkü içinde olduğunu fark edeceksin. Ama önce bu acıyı yaşamak zorundasın. Çünkü her dönüşüm acıtır. Her doğum sancıyla gelir. Sen şimdi bir şeyin ölümünü yaşıyorsun ki başka bir şey doğsun. İbn Arabî bize şunu hatırlatıyor. Allah senin için en iyisini biliyor ve bazen en iyisi senin istediğin şeyin olmamasıdır. Peki buna inanabiliyor musun?
İnanmak kolay değil biliyorum. Allah en iyisini biliyor demek kelimeler. Ama sen gerçekten hissediyor musun bunu? Yoksa sadece kendine avutmak için mi söylüyorsun? İbn Arabî'nin bir sözü var. İnsan istediğini elde etmediği zaman iki yol ayrımındadır. Ya isyan eder ya teslim olur. İsyan acıyı büyütür, teslimiyet ise onu dönüştürür. Şimdi sen hangi yoldasın? Çünkü bak, sen şu anda üzgünsün. Bu normal. Hayal kırıklığına uğradın, bu doğal. Ama şimdi içinde bir ses daha var. O ses diyor ki, bütün bunlar boşuna. Allah seni umursamıyor. Bu kadar çabaladın ama karşılığını alamadın. Bu ses isyan sesi ve o ses seni yavaş yavaş bitiriyor.
İbn Arabî de bu sesi tanıyordu. Gençliğinde aradığı huzuru bulamadığında o da isyan etti. Ben bu kadar çaba sarf ettim ama hiçbir şey değişmedi dedi. Ama sonra bir şey fark etti. Değişmeyen şey yoktu. Değişen onun beklediği biçimde değişmemişti. Yani Allah cevap vermişti ama farklı bir dilde. Sen biliyor musun, bazen Allah'ın cevabı hayır olur ve bu hayır, evetten daha büyük bir lütuftur. Çünkü o hayır seni yanlış yoldan çekip çıkarır, seni batmaktan kurtarır, seni daha iyi bir yola sokar. Ama sen o anda bunu göremezsin. Çünkü sen sadece istediğin şeyi görüyorsun, Allah ise senin için olanı görüyor. İbn Arabî'nin bir başka sözü daha var. Kulun istediği, Allah'ın istediğine kavuşması için engeldir. Çünkü kul küçük bir arzuya tutunurken Allah ona sonsuz bir ihsanı sunmaktadır. Düşün bunu. Sen bir kapıya tutunmuşsun, Allah ise sana bir bahçe açmak istiyor. Ama sen o kapıyı bırakmıyorsun. Bu kapı açılmalı diye diriyorsun. Ve Allah bekliyor. Senin bırakmanı bekliyor. Biliyorum bu sözler ağır geliyor. Bırak demek kolay, bırakmak zor. Çünkü sen o şeye sadece bir arzu olarak bakmıyorsun. O senin ümidindi, o senin geleceğindi, o senin kimliğindi. Şimdi onu bırakmak, kendini bırakmak gibi geliyor. Ama İbn Arabî diyor ki, hayır, sen kendini bırakmıyorsun, sen yanlış bir kimliği bırakıyorsun. Sen sahte bir ümidi bırakıyorsun. Gerçek sen o kapının ardında değil, gerçek sen Allah'ın sana gösterdiği yolda. Şimdi bir nefes al ve sor kendine, acaba ben yanlış kapıya mı tutundu? Acaba Allah bana daha büyük bir yol mu gösteriyor? Ya o kapı kapanmasaydı ben hep orada mı kalacaktım?
Hadi şimdi dürüst olalım. Sen o kapının açılmasını beklerken aslında ne bekliyordun? Mutluluk mu, huzur mu, kendini kanıtlamak mı? Biraz gerçeği görebiliyor musun yoksa hala acının ortasında mısın? İbn Arabî'nin bir itirafı var. Yıllar sonra o yaşlı kadınla karşılaştıktan sonra şöyle diyor: Ben bilgi peşinde koşuyordum ama aslında övülmek istiyordum. Allah'a yaklaşmak istiyordum ama aslında insanlar arasında yükselmek istiyordum. Ben kapıları çalıyordum ama aslında kimliğimi arıyordum. Bu sözler çok derin çünkü İbn Arabî burada bize bir şey söylüyor. Bazen bizim istediğimiz şey aslında bizim nefsimizin istediği şeydir. Şimdi dur ve düşün. O kapı senin gerçekten ihtiyacın olan şey miydi yoksa senin egonun istediği bir şey miydi? Belki o iş sana statü verecekti. Belki o sevgili seni tamamlanmış hissettirecekti. Belki o şehir sana yeni bir başlangıç sunacaktı. Ama sen hiç sordun mu, bu şey olsa bile ben gerçekten değişir miydim?
İbn Arabi diyor ki, insan dış dünyada aradığını içinde bulana kadar huzura eremez. Yani sen ne kadar kapı çalarsan çal, içindeki boşluk dolmayacak. Sen ne kadar elde edersen edin, içindeki eksiklik tamamlanmayacak. Çünkü asıl sorun o kapıda değil, asıl sorun senin kendine olan bakışında. Zor bir şey söyleyeceğim. Belki o kapı kapanmadı, belki sen o kapıyı çalmaya hazır değildin. Belki Allah senin o kapıdan içeri girip kaybolacağını bildiği için seni geri çekti. Çünkü sen o kapıdan girseydin kim olacaktın? O işi yapsaydın hangi sana dönüşecektin? O kişiyle olsaydın hangi ilişkiyi yaşayacaktın? İyi bir ilişki mi yoksa bir bağımlılık mı? İbn Arabî'nin hayatında bir dönüm noktası var. Bir gün anladı ki o kapıları çalıyor çünkü kendinden kaçıyor. Her yeni bilgi, her yeni üstad, her yeni deneyim. Bunlar hep içindeki boşluktan kaçış yollarıydı. Ama Allah ona o kapıları kapattı. Zorla içine döndürdü. Ve orada, o karanlıkta, o boşlukta onu bekliyordu. Senin kaçtığın şey ne? Kendinden mi kaçıyorsun? Geçmişten mi? Yalnızlıktan mı? Değersizlik hissinden mi? İşte İbn Arabi diyor ki, Allah seni kapatmadığı kapılarla değil, kapattığı kapılarla eğitiyor. Çünkü sen o kapılar kapandığında kendine dönmek zorunda kalıyorsun. Ve orada kendinde sen çok şey bulacaksın. Hem acıyı bulacaksın hem de iyileşmeyi. Hem korkuyu bulacaksın hem de cesareti. Hem kaybı bulacaksın hem de kazancı. Ama önce girmek zorundasın. O kapı kapandı. Şimdi ne yapacaksın? Dışarıda başka kapılar mı arayacaksın? Yoksa içeriye mi gireceksin?
Şimdi bir şey değişiyor. Bir şey kırılıyor içinde. Belki henüz farkında değilsin. Ama o kapının kapanması seni değiştirmeye başladı. Artık eskisi gibi değilsin. Artık o şeye aynı gözle bakmıyorsun. Bir şey uyanıyor. İbn Arabî'nin dönüşümü de böyle oldu. O kapalı kapıların ardından bir sabah uyandı ve farklı biriydi. Dışarıda hiçbir şey değişmemişti ama içinde her şey değişmişti. Artık kapılara ihtiyacı yoktu. Çünkü kapı olduğunu sandığı şey aslında bir perdeydi. Ve perde kalktığında gerçeği gördü. Her şey zaten oradaydı. Sen de şimdi bu eşiktesin. Belki hala acı çekiyorsun. Belki hala o kapının açılmasını umuyorsun. Ama bir şey değişti. Artık sadece kaybı görmüyorsun. Artık başka bir şey de görmeye başladın. Belki bir olasılık, belki bir umut, belki sadece küçük bir ışık. İbn Arabi diyor ki, dönüşüm aniden olmaz. Dönüşüm katman katman gerçekleşir. Önce acı, sonra itiraf, sonra kabul, sonra teslim, sonra huzur. Sen şimdi hangi katmandasın?
Acı katmanını yaşadın. O kapı kapandığında acı çektin. İtiraf katmanına geldin. Belki ben yanlış bir şey istemiştim dedin. Şimdi kabul katmanına geliyorsun. Bu kapı benim için değildi diyorsun. Ama henüz teslim olmadın. Çünkü teslim olmak, savaşı bırakmak demek. Teslim olmak, tamam ben senin planını kabul ediyorum demek. Ve bu çok zor. Çünkü teslim olmak, kontrolü bırakmak demek. Sen şimdiye kadar her şeyi kontrol etmeye çalıştın. Planlar yaptın, stratejiler geliştirdin, çözümler aradın. Ama hiçbiri işe yaramadı. Ve şimdi Allah sana diyor ki, bırak, artık benim yolum var. İbn Arabî'nin en güzel sözlerinden biri şu: Allah'a teslim olmak kaybetmek değildir. Allah'a teslim olmak gerçek özgürlüğü bulmaktır. Çünkü sen planlarınla hapsolmuştun, onun planıyla özgürleşirsin. Düşün bunu. Sen o kapının açılması için o kadar çabaladın ki hayatın o kapıya hapsoldu. Her gün o kapı, her düşünce o kapı, her hayal o kapı. Sen esir oldun o kapının. Şimdi kapı kapandı ve sen özgürsün. Belki henüz görmüyorsun ama özgürsün. Artık o kapıya koşmak zorunda değilsin. Artık o kapının açılmasını beklemek zorunda değilsin. Artık sen başka yerlere bakabilirsin. Hatta belki hiçbir yere bakmayabilirsin. Belki sadece burada, şimdi olabilirsin. İbn Arabî'nin dönüşümü böyle oldu. Kapıları bıraktığında duvarlar kalktı. Her şey açık oldu. Çünkü asıl kapı dışarıda değildi. Asıl kapı içindeydi. Senin içindeki kapı nerede? Açmaya hazır mısın?
Şimdi biraz daha rahat nefes alıyor musun? O panik biraz hafifledi mi? Çünkü bir şeyler değişti. Artık o kapının açılmaması seni bitirmiyor. Artık daha farklı düşünüyorsun. Ya gerçekten daha iyi bir şey varsa diye soruyorsun. İşte uzlaşma buradan başlıyor. Uzlaşma demek teslim olmak demek değil. Uzlaşma demek belki Allah haklı, belki ben yanılmış olabilirim diye bilmek demek. Bu büyük bir adım. Çünkü sen şimdiye kadar kendi doğrularına çok sıkı tutunmuştun. İbn Arabi diyor ki, İnsan kendi aklıyla Allah'ın hikmetini anlamaya çalıştıkça kaybolur. Ama insan Allah'ın hikmetine aklını teslim ettiğinde bulur. Bu ne demek? Demek ki sen mantık arıyorsun. Neden bu kapı kapandı? Neden ben bunu hak etmedim? Neden Allah bunu bana yaptı diye soruyorsun. Ama İbn Arabi diyor ki, bu soruların cevabı aklında değil. Bu soruların cevabı zamanında. Yani şimdi anlayamayabilirsin. Belki bir yıl sonra anlayacaksın. Belki beş yıl sonra. Belki bu dünyada hiç anlamayacaksın. Ama öldükten sonra göreceksin. Ama şu an, bu anda senin yapman gereken şey şu: güvenmek.
Güvenmek çok zor bir şey. Çünkü güven kontrol istiyor. Sen emin olmak istiyorsun. Bu gerçekten daha iyi olacak mı diye soruyorsun. Ama İbn Arabi diyor ki, güven emin olmadan da güvenebilmektir. Güven görmeden de inanabilmektir. Güven düştüğünde bini tutar bilmesidir. Sen düştün. O kapı kapandığında sen düştün. Ama birisi tuttu mu? Çöktün mü? Yoksa hala ayaktasın. Derin bir nefes al. Hala buradasın. Hala nefes alıyorsun. Hala düşünüyorsun. Hala hissediyorsun. Demek ki düşmedin. Demek ki Allah tuttu. İbn Arabî'nin bir hikayesi var. Bir gün dağda kayboldu. Günlerce yol aradı, bulamadı. Aç kaldı, yoruldu, ümitsizleşti. Ve bir akşam bir kayanın dibinde yere yığıldı. Allah'ım dedi, ben burada öleceğim galiba. Ve o anda bir şey oldu. Bir kuş sesi duydu. Kuşu takip etti, kuş onu suya götürdü. Sonra bir karavan gördü, onlara katıldı, kurtuldu. Yıllar sonra o olayı anlatırken şöyle dedi. O dağda kaybolmasaydım asla kendimi bulmazdım. O ümitsizliği yaşamasaydım asla gerçek ümidin ne olduğunu öğrenmezdim. Allah beni kaybetti ki bulsun. İşte sen de şimdi kaybolmuş gibi hissediyorsun. Ama belki kaybolmadın. Belki sen yanlış yoldaydın ve Allah seni doğru yola getiriyor. Belki sen düşmüyordun, Allah seni kaldırıyordu. Uzlaşmak demek bu. Seninle Allah arasında bir barış yapmak. Tamam demek, senin yolunu deniyorum demek ve sonra beklemek. Bekleyebilir misin?
Beklemek en zor şey, değil mi? Çünkü sen eylem insanısın. Bir şeyler yapmak istiyorsun. Plan kurmak, çalışmak, uğraşmak istiyorsun. Ama şimdi Allah sana diyor ki, dur, şimdi bekleme zamanı. İbn Arabî'nin hayatında bir dönem var, hiçbir şey yapmadığı bir dönem. Yıllarca koşturmuştu, kitaplar okumuştu, üstadlarla görüşmüştü. Ama sonra bir gün durdu. Şehirden çıktı, bir halvete girdi. Aylarca sessizlikte kaldı. İnsanlar soruyordu, ne yapıyorsun? O cevap vermiyordu. Çünkü o bekliyordu. Ne bekliyordu? Allah'ın konuşmasını bekliyordu. Senin içindeki o sesi bekliyordu. Gerçek yolu bekliyordu. Sen şimdi ne bekliyorsun? Yeni bir kapının açılmasını mı bekliyorum diyorsan yanlış bekliyorsun. Çünkü kapılar kendiliğinden açılmaz. Kapılar sen hazır olduğunda açılır ve sen henüz hazır değilsin. Nasıl anlarsın hazır olduğunu? İbn Arabi diyor ki, kul isteklerinden vazgeçtiğinde hazırdır. Kul kontrolü bıraktığında hazırdır. Kul ya olursa ya olmazsa ikisi de Allah'tan dediğinde hazırdır. Sen bunu diyebiliyor musun? Dene şimdi. Ya o kapı açılırsa çok iyi, ya açılmazsa o da çok iyi. De, içinden de, gerçekten de. Kolay mı? Hayır. Ama bu uzlaşmanın ta kendisi. Bu sen Allah'la barıştığın an.
İbn Arabî'nin bir başka sözü var. Allah kuluna istediğini vermez. Allah kuluna lazım olanı verir. Ve kulun istediği ile lazım olanı aynı olduğunda kul huzura kavuşur. Çok derin bir söz. Demek ki sen huzuru aramıyorsun, sen mutabakatı arıyorsun. Sen Allah'ın seninle aynı fikirde olmasını istiyorsun. Ama uzlaşma senin Allah'la aynı fikirde olmandır. Yani şu an sen şunu söylüyorsun: Allah benim istediğim olsun. Uzlaşmaysa şu: Allah senin istediğin olsun ve ben buna razıyım. Zor, çok zor. Ama bu olmadan sen hep mutsuz kalacaksın. Çünkü sen hep bir şeylerin değişmesini bekleyeceksin. Dışarının sana uyum sağlamasını bekleyeceksin. Ama dışarı değişmeyecek, dışarı olduğu gibi kalacak. Değişen senin ona bakışın olacak. İbn Arabi halvet döneminde bunu anladı. Dağa çıktığında bir adamdı, dağdan indiğinde başka bir adamdı. Dışarıda hiçbir şey değişmemişti. Yine aynı şehir, yine aynı insanlar, yine aynı sorunlar. Ama o artık onlara farklı bakıyordu. Artık o kapalı kapıları görmüyordu. O açık ufukları görüyordu. Sen de görebilir misin? Yoksa hala o kapıya mı bakıyorsun? Hala keşke açılsaydı mı diyorsun? Yoksa artık kapanması iyiymiş diyebiliyor musun? Uzlaşma işte bu noktada tamamlanır. Kapının kapanmasına razı olmak ve sonra ileriye bakmak. Bir gün geçiyor, sonra bir hafta, sonra bir ay ve sen fark ediyorsun ki artık o kapıyı düşünmüyorsun. Artık o acı çok keskin değil. Artık başka şeyler de var hayatında. Küçük şeyler belki ama var. Bir gün doğarken gökyüzüne baktın. Bir sabah kahveni içerken huzur hissettin. Bir akşam sebepsiz gülümsedin. İşte uzlaşma bu. Hayatın devam ettiğini fark etmek ve sadece devam etmekle kalmıyor, belki daha güzel devam ediyor. İbn Arabi bir yerde şöyle yazıyor: Allah'ın kapattığı kapıların ardında kulun görmediği lütuflar vardır. Belki o kapıdan gireceği yer bir zindandı. Belki Allah onu başka bir sarayın yoluna soktu. Sen bunu görmeye başlıyor musun? Geçmişe bak, o kapanmış kapıya bak. Şimdi daha net görebiliyor musun? Ya o kapı açılsaydı ben ne olurdum diye sor kendine. Belki cevap seni şaşırtacak. Belki göreceksin ki o kapıdan girseydin şu an çok daha mutsuz olacaktın. Belki o ilişki toksikti. Belki o iş seni tüketecekti. Belki o şehir seni kaybettirecekti. İbn Arabi diyor ki, gecikmiş lütuflar acil felaketlerdir. Yani Allah sana bir şeyi hemen vermiyorsa belki seni bir şeyden koruyor. Belki o şey senin için zehir ama sen göremiyorsun çünkü dışı çok parlak. Allah görüyor, sen görmüyorsun. Şimdi biraz daha ileri gidelim. Ya Allah o kapıyı kapatmadı, ya sen yanlış kapıyı çaldın. Ya Allah sana başka bir kapı gösteriyordu ama sen bakmıyordun çünkü o kapıya takılmıştın.
İbn Arabî'nin bir sözü daha var. Kul bir arzuya tutunduğunda diğer tüm kapıları görmez olur. Gözleri arzusuna kilitlenir, kalbi arzusuna tutulur. Ve Allah ona bin kapı açar ama o görmez. Çünkü o sadece o bir kapıyı görür. Sen öyle miydin? O kapıya öyle mi takılmıştın ki başka hiçbir şeyi görmez oldun? Arkadaşlarını görmedin mi? Ailenin seni görmedin mi? Etrafındaki fırsatları görmedin mi? Küçük mutlulukları, küçük lütufları, küçük işaretleri görmedin mi? Şimdi o kapı kapandığında gözlerin açıldı ve şimdi görüyorsun. O kadar çok şey varmış, hayat o kadar geniş ve zenginmiş. Sen sadece o dar kapıya bakarken Allah sana bir ufuk sunuyormuş. Uzlaşma burada olgunlaşıyor. Sen artık sadece kaybı görmüyorsun, kazancı da görüyorsun. Artık sadece acıyı hissetmiyorsun, şükrü de hissediyorsun. Çünkü sen anlıyorsun ki Allah sana bir iyilik yapmış. Ve şimdi yavaş yavaş sen başka bir şey hissetmeye başlıyorsun. Hafif bir şey, narin bir şey. Adı özgürlük. Özgürlük. Ne garip bir kelime. Sen şimdiye kadar hep özgür olduğunu sanıyordun ama değilmişsin. Sen o kapının esiriydin. O kapı senin zihnini meşgul ediyordu, kalbini işgal ediyordu, hayalini sömürüyordu. Sen özgür değildin, sen tutsaktın. Şimdi ise o kapı kapandığında zincirler koptu. Başta fark etmedin çünkü sen hala acı çekiyordun. Ama şimdi, şimdi fark ediyorsun. Artık her sabah uyanırken o kapıyı düşünmüyorsun. Artık gün boyunca acaba o kapı açılır mı diye sormuyorsun. Artık geceleri uyumadan önce o kapıyı hayal etmiyorsun. Sen özgürsün ve özgürlük korkutucu bir şey. Çünkü özgürlük sorumluluk demek. Artık suçlayacak bir kapı yok. Artık bağlanacak bir bahane yok. Artık sen kendi hayatının sahibisin. İbn Arabi bu özgürlüğü bulduğunda önce korktu. Şimdi ne yapacağım diye sordu. Çünkü yıllardır bir şeylerin peşinde koşuyordu, bir şeylere ulaşmaya çalışıyordu. Ama şimdi artık koşacak bir şey yoktu. Şimdi sadece var olmak vardı. Ve orada, o sessizlikte, o durgunlukta, o özgürlükte Allah'ı buldu. Daha doğrusu Allah'ın hep orada olduğunu fark etti. Sen koşarken O bekliyormuş. Sen kapıları çalarken O içinde duruyormuş. Sen dışarıda ararken O içinde yaşıyormuş. İbn Arabi diyor ki, özgürlük hiçbir şeye muhtaç olmamaktır. Ama bu demek değildir ki hiçbir şeyin olmayacağı anlamına gelir. Özgürlük, şeylerin olup olmamasının seni değiştirmemesidir. Anlıyor musun bunu? Sen artık o kapının açılmasını beklemiyorsun. Belki açılır, belki açılmaz. Ama senin huzurun buna bağlı değil.
İşte asıl özgürlük bu. Sen artık bağımlı değilsin. Ne bir kişiye, ne bir işe, ne bir yere, ne de bir kapıya. Sen sadece Allah'a bağlısın. Ve Allah'a bağlı olmak her şeyden özgür olmaktır. Şimdi etrafına bak. Kaç tane açık kapı var? Kaç tane fırsat var? Kaç tane güzel an var? Sen onları görebiliyor musun? Yoksa hala o eski kapıya bakıyor musun? İbn Arabî'nin yolculuğu o halvet döneminden sonra başladı. Çünkü o artık özgürdü. Artık ne aradığını biliyordu. Ya da daha doğrusu artık aramıyordu. Çünkü bulmuştu. Ve bulduğu şey bir kapı değildi. Bulduğu şey bir yoldu. Sonsuz bir yol. Sen de şimdi bu yolun başındasın. Kapısız, bağısız, özgür. Yürüyebilir misin? Yoksa hala geride mi bakıyorsun? Özgürlük ileriye bakmayı öğrenmektir. Ve sen artık buna hazırsın.
Şimdi son bir şey söyleyeceğim sana. Ve bu belki de en önemli şey. O kapı kapandı. Evet, acı çektin. Evet, yıkıldın, ağladın, isyan ettin. Evet, ama şimdi buradasın. Hala ayaktasın, hala nefes alıyorsun, hala devam ediyorsun ve bu mucize. İbn Arabî ömrünün sonlarına doğru bir şey yazdı. Şöyle dedi: Hayatımda binlerce kapı kapandı ve ben her defasında öldüğümü sandım ama ölmedim. Her kapalı kapı beni daha derin bir yere götürdü. Her kayıp beni daha büyük bir kazanca hazırladı ve şimdi geriye baktığımda şükrediyorum. O kapalı kapılara şükrediyorum. Çünkü onlar olmasaydı ben bu yola giremezdim. Sen de bir gün böyle diyeceksin. Belki şimdi değil, belki yarın değil ama bir gün. Geriye dönüp bakacaksın ve diyeceksin ki, iyi ki o kapı açılmadı. İyi ki ben oraya gitmedim. İyi ki Allah beni başka bir yola soktu. Ve o gün sen gerçek bilgeliğe ulaşmış olacaksın. Çünkü bilgelik Allah'ın seni sevdiğini bilmektir. Bilgelik Allah'ın senin için her zaman en iyisini yaptığını bilmektir. Bilgelik acının bile bir lütuf olduğunu bilmektir. İbn Arabî'nin son sözü şu: kapılar kapanır ama yollar açılır. İnsan kapılara bakar, Allah yollara bakar. İnsan içeri girmek ister, Allah ileriye götürmek ister. Sen şimdi hangi yoldasın? Belki henüz bilmiyorsun, belki henüz net göremiyorsun ama yürüyorsun, bir adım atıyorsun, sonra bir adım daha ve her adımda sen biraz daha iyileşiyorsun, her adımda sen biraz daha özgürleşiyorsun, her adımda sen biraz daha Allah'a yaklaşıyorsun.
O kapı geride kaldı. Artık dönüp bakma. Çünkü Allah sana yeni bir şey gösteriyor. Belki bir başka kapı, belki hiç kapı olmayacak çünkü sen uçmayı öğreneceksin. Beklediğin kapı açılmadı. İyi, çünkü Allah sana daha yüksek bir yol yazdı ve sen şimdi o yoldasın. Korkma, yürü çünkü Allah senle. Son bir soru. Şimdi ne hissediyorsun? Hala o kapıyı mı arıyorsun yoksa yolu mu görüyorsun? Cevap ne olursa olsun bil ki sen doğru yerdesin. Çünkü Allah seni hep doğru yere götürür. Sen sadece yürümeye devam et. Ve bir gün çok yakında arkana dönüp bakacaksın ve gülümseyeceksin. Çünkü o kapalı kapı senin en büyük lütfuymuş. Allah seni seviyormuş ve sen bunu ancak şimdi anlayabiliyorsun. Esselamu aleyküm, yolun açık olsun.